Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim elektrik kaynağını izlediniz nasıl yapıldığını. Şimdi sizlere argon kaynağı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Tabii ilk önce anlatmak istediğim argon kaynağımız, biz doğalgaz işi yaptığımız için bu arkadaşlar tapa, içinde iğne tutucu var. Burada fincanımız var. Burada bir de içerisinde hem iğneyi sıkıştırdığımız hem de şu fincana taktığımız parçamız var. Bu torç fındık torç. 6 numara fincan. Ağzındaki 2.4 iğne, tungsten çeliği bu. Şimdi kaynağımız, bakın görüyorsunuz iğnenin ne kadar ucundan çıktığını görüyorsunuz. Şimdi argon kaynağı nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar kaynak yaparken bakın fincanı değdiriyorum. Bakın elim de burada üstünde, elim de burada. Kaynağı yaparken bakın görüyorsunuz şu şekilde iğne çok yakın ve simetrik bir şekilde rahatça döndürebiliyorum. Elinizi kaldırırsanız sağa sola oynayacaktır. Kaynak düz çıkmayacaktır. Bir de başlama noktanız şuradan olsun. Yani yarım santim geriden. Şu şekilde. İğneyi tam paraleline, yani fincanı böyle tutmayacağız. Böyle tutarsak undercut oluşur. Yani kenarlarda, şu kaynağın kenarlarında çöküntüler oluşur. O yüzden şöyle paraleline yakın olması gerekir. Bakın şimdi göstereyim. Evet. Görünüyor mu? Salih abi.
Evet.
Kaynağı görüyorsunuz. Şimdi yandan vereceğim. Bakın ne demek istediğimi anlayacaksınız. Undercut nasıl oluşuyor. Bir de tel vermenize bağlı arkadaşlar. Teli ne kadar çok verirseniz o kadar balık sırtı olur. Bakın ben şurada biraz daha fazla vermişim. Bakın burası balık sırtı. Yakın çeksene Salih abi. Biraz daha yaklaştı. Bakın burası balık sırtı. Bakın burası biraz daha çöküntülü. Yani burası biraz daha tepecik. Tel vermenize bağlı. Biraz daha geniş yapabilirsiniz. Mesela bu 2 inç boru burası. Şimdi bakın yandan veriyorum. Undercut'ı göreceksiniz. Undercut Bazı yerlerinde olabilir. Bazen de tel vermeye bağlı arkadaşlar bu mevzu. İğnenin ucu kötü olursa yandan verdiğinizde undercut oluşur. Ama bakın şu an undercut olmadı. Neden? Çünkü iğnemizin ucu sivri ve ben teli çok dengeli bir şekilde verdiğim için oluşmadı ama olma olasılığı da yüksek. Bu yüzden karşıdan veriyoruz. Ama bakın şu kenar, şurada çok az bir şey var ama hiç belli değil. Şimdi
Aksam olmazsa da olmaz.
kaynakta kaynak yerinin temizliği çok önemli arkadaşlar. Elektrik kaynağında size söylemiştim. Argon kaynağında da söyleyeyim. Argon kaynağında yerin kaynak yaptığınız bölgenin temizliği çok önemli. Çünkü üstündeki çapaklar, tozlar, demir tozları iğnenin ucuna sıçrıyor. Çünkü burada bir çekim oluşuyor yüksek ısıdan dolayı. Üzerine toplayıp iğnenin ucunu kirletiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kaynak yapacağınız yer her zaman tertemiz olması gerekiyor argon kaynağında. Şimdi burayı biraz daha tepecik yapacağım. Geriden ya da aynı şekilde yapayım, kaynak tüm görünsün. Bakın görüyorsunuz. Kaynak nasıl tüm görünecek? Onu göstereceğim. Şöyle sabitleyeyim. Evet bakın. Kaynak değil mi? Tüm gibi görünüyor. Doğru mu? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın burada biz parçaları ispiralla kestik. Çünkü geniş çaplı olduğu için, 2 inç olduğu için. Yoksa 1 inç 3 çeyrek borularımızı daire içi yaptığımızda korkat makinesi var. Makas yani kesmek için. Onunla kesiyoruz ki çapak oluşmasın, kaynağımız daha rahat ve güzel olsun diye. Şimdi şu parçamız kaçtı? 18,5. Bakın buna hemen bir tane size bir tane daha kaynak şekli göstereceğim. Mesela kaynak yeriniz geniş. Hani fincan kırılıyor ya. Ben uzun zamandır fincan kırmıyorum. Çünkü burada o fincan kırma isteyecek bir malzeme yok. Kaynağın güzelliğine dair. Şimdi ben burada size sağ sol yaparak kaynak yapacağım. Bir de fincan kırabilebilirsem deneyim. Onu da size göstermiş olayım. Hani kırmaya kırarız ama kaynak istediğimiz gibi çıkar mı? Onu bilmiyorum. Bu yüzden şimdi sağ sol yaparak bir kaynak göstereceğim size. Teli bol vermeniz gerekiyor. Geniş bir kaynak olması için arkadaşlar.
Evet. Bakın gördünüz, biraz daha geniş. Bu kaynak kaçırmayı bırak, kopmaz bile ya. Böyle kaynak olur mu arkadaş? Bakın bir gözenek oluştu. Bu neden oluşuyor? Şimdi bu makinede bazı makinelerde basılı tuttuğunuzda akımı düşürerek veriyor ve düşürdüğünde bu gözenekler oluşmuyor. Çünkü ben birden çektiğimde burada bir çukurlaşma oluşuyor. Bu yüzden hani yoksa bazı makinelerde basılı tutuyorsunuz. Hop akımı düşürüyor ve üzerinde bitiriyor. Hiçbir şey görünmüyor. Delik de oluşmuyor. Çok da güzel kaynak duruyor. Şimdi size bir de fincan kırmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben gene de elimden geldiği kadar fincan kırmayı size göstereceğim. Yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. Evet. İlk önce kaynağa başlamadan fincanımız nasıl kırılıyor onu göstereceğim. Şimdi elinize doladınız arkadaşlar. Şimdi şöyle şu şekilde şöyle bu başlı dönüyor, dönmemesi lazım. Şuranın şu şekilde bunun üzerinde kayıyor. Şimdi bir deneyelim olacak mı? Bu başlık oynuyor ama. Evet, elimizden geldiği kadar fincan kırarak yaptık. Biraz geriden çekseydim de fincanın kırıldığı görülseydi Salih abi. Biraz ampere düşüreyim. Çünkü yüksek amperde biraz daha zor oluyor. Şöyle düşürdüm amperi. Evet. Geriden çek Salih abi, fincanın nasıl kırıldığı görünsün.
Evet. Kaynağımızı yapabildik. Tabi istediğimiz gibi olmadı çünkü bunu döndürürken bu da dönüyor arkadaşlar. Bunun dönmemesi lazım. Kırarken bu da döndüğü için istediğim kaynağı veremedim size. Normal şu ileriden abi, şuradan. İstediğim kaynağı veremedim. Başlık dönüyor. Keşke dönmeseydi de size gösterebilseydim. Daha güzel bir kaynak çıkarabilmek için. Ama ben gene de bu şekilde daha güzel çıkabilirdi. Bakın şöyle biraz daha fazla balık sırtı yapacağım. Elimiz yetmedi, bitiremedik. Gel abi yaklaştır. Bakın ne kadar balık sırtı oldu. Görünüyor değil mi? Şöyle bakın yandan göstereyim. Boyu. Görüyorsunuz balık sırtını. Çünkü ampere düşürdüm arkadaşlar. Yüksek amperde bu balık sırtını yapamazsınız. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Amperimiz kaçta? Hemen onu göstereyim. Bakın amperimiz görünüyor mu? Işık vuruyor. Salih abi çekil oradan. 120'de. Ben az önce 100, 145, 150'de falan kaynak yaptım. Buranın, bu binanın doğalgaz tamamlamasını yapacağız. 60 tane daire var. 300 milibar birinci katı çıkacak. Orada toplamamızı yapıp şatofumuzu 4 inç vanaya çıkışımızı yapacağız. Ondan sonra 4 inçten 3 inçe dağıtarak gördüğünüz gibi işte 4 inç borumuz var. 3 inç borumuz gelecek. Bu şekilde çalışmamız arkadaşlar. Kaynağımızı da gördünüz. Umarım faydalı olmuştur yaptığımız kaynak sizler için. Yani daha eğitici bir kaynak olmadı. Bu sadece amatör kaynak yapabilmek için. Profesyonel kaynak, ben profesyonel olmadığım için size profesyonel bir kaynak gösteremem. Ama amatör bir şeyler yapabilmek için argon kaynağında bence bu yeterli sizler için. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.